Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Çimsa Çimento'yu inceleyeceğiz. Çimsa'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında buradaki düşüş kanalı dikkatinizi çekmiştir. iki bin yirmi üç Eylül ayı ile birlikte kırk dokuz nokta kırk altı seviyesini zirve yapmasının ardından önce düşüyor. Devamında bir tepki hareketi, bu tepki hareketi trende dönüşmüyor ve ardından gördüğünüz gibi üçgen içinde fiyatların uzun süre sıkıştığını görüyoruz. Özellikle ise Haziran ayı gibi burada ikili bir dip yapıyor. yirmi sekiz bölgesine kadar düşmesiyle birlikte oluşan ikili diple bu devam eden trendini kırıyor. otuz yediye çıkıyor ancak tekrardan trend çizgisine bir geri çekilme kaydediyor. Şurada gördüğünüz dipler yükselerek devam etmesinin ardından buradan tekrar alımlarla fiyat şu anda başlattığı trendini devam ettirdiğini görüyoruz. Anlıkta yüzde bire yakın yükselişle arkadaşlar otuz altı otuz sekiz, otuz altı kırk seviyelerinde işlem görüyor. Genel olarak bakıldığında şu anki hareketi pozitif olarak yorumlayabiliriz. Devam eden, yani uzun süredir süren bir alçalan kanal hareketi varmış. Yani bir düşüş trendi. Bu düşüş trendini kırmayı başarmış. Kırılım sonrası geri çekilmeler de oluşmuş. Kar satışları fiyat gerilemiş. Şurada gördüğünüz gibi dediğimde de yukarı yönlü bir diagonal yapıda çok dik bir açıda olmasına trend eşliğinde fiyat hareketlerini sürdürüyor. Burada satış baskısı olsa bile kısada otuz dördün altına kalmadığım sürece buradaki oluşan çanakla beraber yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Yani yükseliş trendi sürecektir arkadaşlar. Özellikle otuz sekizin üstünde trend daha da olgunlaşır. Yani ivmesinde de bir hareketlenme görmemiz mümkün olabilir. O yüzden isteyen arkadaşlar bu bölgelerden alabilir. otuz altı otuz beş seviyelerinden alım gerçekleştirebilirler. Kısada otuz sekizin üstünde isterse satarlar. Şurada hemen göstereyim. Çok kısa vadeli bir işlem olmasıyla birlikte yüzde ona yakın bir getiri elde edebilirler. otuz sekiz direnci aşılırsa orta vadede kırk dokuz seviyesi hedef olacaktır. O yüzden buradan alanlar isterse ilk dirençten satar. Direnç üstü fiyatlamalar da zaten daha önce bunu geçemediği için buranın geçilmesiyle birlikte momentumda bir hızlanma görebiliriz. Trend kırk dokuz kırk altı seviyesine doğru yükselişlerini sürdürecektir. Geri çekilmelerde otuz dört otuz üç önemli bir destek seviyesi arkadaşlar. Kısa vadeli E M A'ların altında bir satış baskısı olsa bile, yani şu anda oluşan satışlarla ise otuz dörde otuz üçe düşse bile arkadaşlar burada bir bozulma olmayacaktır. Yani trend kaldığı yerden devam edecektir. O yüzden otuz dört otuz üçe bir geri çekilme olursa bunu normal bir hareket olarak karşılayabilirsiniz. Özellikle buralardan almazsanız ben düşüşte alırım, benim için buralar yüksek fiyatlar derseniz de otuz iki ve otuz bir seviyesi gelirse CIMSA tarafında alım fırsatı olarak da değerlendirebilirsiniz. Ancak zaten burada trend devam ederse ki otuz dört desteği kırılmadan da bu alt bantlar pek mümkün değil arkadaşlar. Kısada otuz sekizin üstü pozitif. Bu bizi devamında kırk dokuz bölgesine götürür. Burada da bir zirve hareketi var. Zirvede bir miktar satışlar olması gayet doğal. Satışlar sonrası ise toparlanırsa uzun vadede seksen seksen beş bölgesi Çimsa'da hedef fiyatı olarak takip edebilir. Zaten şuradan baktığınızda da büyük bir çanak hareketi yapmış olacak. Bu çanakla da birlikte seksen seksen beş seviyesine doğru yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Çimsa teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.